Hemen. Evet, on beşinci testte devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, tekrar eden sorular var burada. Şu sözlük, sözcük falan, onları hızlıca geçeceğim. Sizin çok vaktinizi almayacağım. Tamam mı arkadaşlar? O zaman başlayalım. Deprem sözlük biriminin tamlayan durumu eki aldıktan sonra ortaya çıkan sözcük biçimi. Bak bir de bu tip sorular var. Şimdi sen sözlük birim biliyorsun. Kelime sözlük maddesinin kendisiydi. Buna diyor ki yok belirtme durum eki almış hali, yok bilmem ne ekini almış hali. E bunu artık biliyorsun. Tamlayan durumu neydi? Tamlayan ın in. Hocam A neden değil? A'da bir de ler var bak. Bize deprem istiyor. Depremin o zaman. Tamam mı arkadaşlar? Yani burada direkt istenilen eki yanına getirip e, sözcük biçiminde çekim getiriyorduk, hatırlayın. Bu noktada yapıyoruz. Bunu da bu tür soru tipinden haberdar olun diye koydum yine. Aşağıdakilerden hangisi araba sözlük biriminin bulunma, yani kalma? Araba neydi? Bulunma eki D da. O zaman bak başka gelmeyecek ha, bak şuralara larlar ekliyor araya. Bizden araba kelimesine getirmeni istiyor. Araba da. O yüzden cevap Ceyhan oldu. Bu test daha da hızlı bitecek. Üç. Yazı dilinde heceye karşı e, söyleyemedim. Yazı dilinde heceye karşılık gelen ifade. Ne dedik? Az önce de söyledim. Bu madde mutlaka bilinsin dedim. Seslem. Hece eşittir seslem. Kendi başlarına kullanılamayan biçim birimler ise, bak tek başına kullanamayanlar yani ekler. Neydi bunlar? Bağımlı biçim birimdi. O yüzden cevap Adana. Bakın ulam neydi biliyor musunuz? Ya birazdan sorusu gelecek onun da kaçıncı soruda? Kaçıncı soruda acaba? Acaba bu testte mi? Emin değilim. Ben bunun sorusunu yaptım. Yaptım. Hadi gel direkt oraya gidelim o zaman. Çünkü tekrar tekrar şey yapmak istemiyorum. Hani bunu sözcük kümesi gibi düşüneceksiniz. Ee, mesela ad, eylem, sıfat bunlar birer ulamdır. Ha yirminci sorudaymış bak, yirminci soruda varmış. Bunların bir takım aynı görevlerle çekimlenmesi, aynı ifadelere gelmesi ulam olacak. Tamam. <clears throat> Diğer seçenekleri baktım şöyle bir, bilmediğimiz yeni bir kavram yok.
Aşağıdaki ayrılmış ifadelerden hangisi sözcüğün biçim birimini göstermez? Bak ben artık böyle muhtemel bir soru bekliyorum. Bak basit gibi görünecek biçim birim. Neye göre parçalayacaksın? Eke köke göre parçalayacaksın. Ek kök çözümlemesi yapacaksın. Aman ha, dikkat edeceksin bak. Burada eklerin köklerin parçalanışını çok iyi bilmeniz gerekir. O zaman bakalım. Kitap, kitaplıktan. Doğru mu? Bu doğru. Sevmek, sevdirmek, sevdirdi. Geçmiş zaman sevdirdin. Sen iyilik. Doğru. Yoldan yolcu, yolculuk. A yönelme doğru. Işımaktan ışıl, ışıldan ışıldak doğru. Öv, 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 öv olmadı ya, değil mi? Oldu mu? Olmadı. Öğrenmekten şurası parçalanmayacak. Şuradan bölünecek. Öğrenilmek, öğrenilmiş. Cevap Edirne olacak. Yani bu şekliyle bakabilirsiniz. Biçim birim yanlış ayrılmıştır diyor yine. Bak bu sizin klasik dil bilgisi sorunuz yani burada. Ha bir yanlış ayrılmıştır demiyor. Biçim birim yapısına ayrılmıştır diyor. A'ya bakalım. Denizcilik. Bu sesleme göre ayrılmış. Yani heceleme yapılmış, bu olmaz. Kazakların. Bu da seslem. Gül, dür, dük. Sanki bu oldu. Bak bu ek kök. Gülmek, güldürmek, güldürdü, biz güldürdük. Cevap Ceyhan. Çorap, çorapçı. Şu lıkı bütün almalıydı burada. Doğru mu? Lık, lıklik, isimden isim yapan ek. Burası hatalı. Yap, boz. Şurayı bölmeliydi. Çünkü yapmak ayrı, bozmak ayrı. O yüzden cevap Ceyhan. Anladık mı bunu da arkadaşlar? O zaman seslem ve biçim birim anlaşıldı mı? Hemen bakalım. Şimdi bak biçim birim yapısına dediğinde ekine köküne doğru çözümlüyorduk. A'da hecelere göre bölmüş. B'de hecelere göre bölmüş. C'de ekine köküne bölmüş. Bak gülmek fiil kökü, güldürmek fiilden fiil yapan ek. Güldürdü çekim eki geçmiş zaman eki. K birinci çoğul kişi ekidir. Yani adam direkt buna göre parçalamış. Ekine köküne. O yüzden doğru.
Denizli neden olmadı? Çünkü L ve K diye ayrı ayrı ekler yok Türkçe'de. Lık bütündür. İsimden isim yapan ektir. O yüzden yanlış. E'nin yanlış olma nedeni de yap ve boz bütün değildir bak. Yapmak ayrı, bozmak ayrı. Birleşik kelime oluşturmuş ya. Bunu parçalarken biçim birimi ayrı ayrı almalıydı. Yap, çizgi, boz diye devam etmeliydi. O yüzden. Altı. Hadi bakalım o zaman hangisi yanlıştır? Aynı yapının seslem ve biçim birim sayıları farklı olabilir. Evet olabilir. Örnek vereyim mi size? Kalemlikten kelimesine bakalım. Şimdi bak önce biçim birime bölüyorum. Biçim birime böldüm. Kalem, kalemlikten üç. Sesleme bölüyorum. Kalemlikten dört. Gördünüz mü? Farklı olabiliyor. Doğru. Aynı da olabilirdi. Denk gelebilir. Mesela ne diyelim? Geldi kelimesini alalım bak. Geldi. Biçim birime bölüyorum. Geldi. Heceye bölüyorum. Geldi. Örtüşebilir, farklı da olabilir. Tamam. Seslem ve biçim birim sınırlarında örtüşme olabilir. Verdik örneğin olabilir. Biçim birimler aynı zamanda sesler, seslem oluşturmak zorundadır. Hayır. Bak şimdi şuradan örnek vereyim. Güldürdük. Şu bir biçim birim ya. Peki K tek başına bir seslem midir? Hayır, seslem değildir. O yüzden bak oluşturmak zorunda değil. Üç yanlış. Dört. Tek bir biçim birim birden fazla seslem barındırabilir. Bak tek bir biçim birim. Mesela kalem sözcüğünü aldık az önce. Kalem biçim birimdir. Kök. Birden fazla seslem barındırır mı? Evet barındırır. Kalem. Bu da doğru. Aynı yapının seslem ve biçim birim sayıları örtüşebilir. Az önce örtüşebildiğini söyledik. Geldi iki, iki dedik. Bu da olur. <clears throat> Yani ne oldu yanlış olan? üç oldu. altıyı da çözdük. Devam edelim. yedi. Betimlemeli dil bilgisinin vereceği bir ifadedir. Bak çok güzel bir soru. O zaman yazıyorum buraya. iki bin yirmi üç Ö A B T sorusu. Adam bir alt dal isteyecekse bizden bunu ben olsam böyle sorarım artık. Klasik bilgi yapmam. Betimlemeli dil bilim nedir değil. Öğrenci hadi onu uygulamaya sahasına döksün. Hatta burada örnekler verilebilirdi biliyor musunuz?
Türkçe'de yapım eklerini çekim eklerinden sonra getirmek yanlış olur. Ne dersiniz? Yanlış olur diyor. Arkadaşlar bunu kim söyler? Bunu kim söyler? Bunu kuralcı söyler. Güzel, yanlış diyor, doğru diyor. Bu kuralcının işi. Bu adam biz böyle de kullanıyorsak ona bakarım ben diyecek. Türkçe'de yapım ekleri çekim eklerinden önce gelir. Ha bak, böyle bir saptama yapabilir. Ama buna doğru yanlış demez. Bak incelemiş, bakmış. Evet diyor, Türkçe'de önce yapım ekleri gelir diyor. Kura koymuş, o adını tanımlamış. Ama doğru ve yanlış çıkarımını yapmayacak. Tamam mı? Türkçe'de yapım eklerini çekim eklerinden sonra getirmek uygun olmaz. Bak yine yanlış diyor. Yine uygun ol. E bu da kuralcı. Türkçe'de yapım ekleri çekim eklerinden sonra gelse kesinlikle yanlış olur. E yine kuralcı. Çekim eklerinden önce getirilmeli formül veriyor. Bak yine yanlış. Anladık mı arkadaşlar? Cevap Bursa. Bak çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Neden? Çünkü senden sadece betimleme dil bilimi ne yapar? Tanımını istemiyor. Senden yapımla çekimi ele almış. Bunları biliyorsun, örneklendirmiş ve uygulama sahasına dökmeni istiyor. Çok güzel bir soru olur, onu söyleyeyim. Hangisi sözlükte yer almaz? Yani ne diyor biliyor musun soruda? Hangisi sözlük birim değildi? Onu kıpırdatırsan tatlım ben yazamıyorum. Anlaştık mı? O yüzden faremi elleme. Hangisi sözlük birim değildir diyor. E bak saksı ya, bu kök değil ki. Çekim ekli hali. O yüzden cevap Denizli olacak. Hadi devam. Çocuk sözlük biriminin sözcük biçimidir. Artık hemen geçiyorum bunu. Ne diyelim? Çocuksuz, çocukluk, çocuksu, çocukça, bak hepsi türetilmiş ayrı birer sözlük birim. O zaman cevap, kalem seçmeyi vereyim dedim ama Edirne, çünkü çekim eki almış. Hadi bir Asya'ya bak gel, uyanmış mı? Sessizce git, tamam mı? Doğa Asya'ya bakmaya gidiyor, uyanmış mı diye. on.
Siz de Asya yaşındayken çok uyudunuz. Öyle düşünün. Şimdi uyumak yok, çalışmak var. Seslem yapısına ayrılmamıştır. Yani neye? Heceye, heceye, heceye ayrılmamıştır diyor. E böyle o zaman artık. Ya hecelemeyi biliyoruz herhalde. Nasıl? Bu nasıl hecelenir? Ol, uş, um, lar, ı. Bu sanki biçim birime göre bölünmüş. Oo, bak nasıl hecelenir bu? Hadi heceleyelim. Anneleriniz varsa gülecek. Birinci sınıfa döndük. O, lu, şum, la, rı. Doğrusu böyle olacaktı. O zaman cevap Adana. Diğerlerinin hepsi bakın doğru hecelenmiş, bir sıkıntı yok. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Sözlük birimleri. Ne yapıyordun? Çekimleri atıyordun. O zaman sokak, kimsesiz, altı, ha kimsesiz değil. O altı çizili olanlara bakıyoruz. Orta ve arka. Ne oldu? Sokak, orta, arka. Cevap Bursa oldu. on iki. Eklendikleri biçim birimlerden sonra gelen eklere. Bak biçim birimlerden, aman eklendikleri biçimlerden sonra gelen eklere, sonra gelenlere sonek, önce gelenlere önek, içine yerleştirenlere içek denilir. Bumalata mı neydi? Vardı ya, onları falan örnek verdik. Türkçe sondan eklemeye bir örnektir. Kitapçı, çı sona geldi bakın. Bunun gibi örnekler verebiliriz. Evet. Hangisinde içek kullanılmıştır? Bak bu soruyu o kadar çok kişi attı ki bana. Hocam diyor, bir de şu parantez içine yazdığım anlamlara bakıyor. Arkadaşlar anlamları size vermek zorunda. Çünkü vermezse biz ne bileceğiz? Hip ne, hırnip ne, ne bileceğiz? Onu size anlayın diye veriyor. Tamam mı? Bakalım. Hip kaşıklama, hırnip kaşık. Evet, araya R ve N girmiş. İçek işte tam kendisi. Diğerine bakalım. Kind, unkind. Bak nereye gelmiş? Öne. Bu önek. Kitap, kitapçı, sonek. İyik, vayı, a.
Bu nereye gelmiş? Başa gelmiş değil mi? Vit, vit kelimesi. Evet bak vit kelimesi başa gelmiş. O zaman önek. Ön ek. Gul ülke, tugul ülke. Bu da önek. Cevap o yüzden Adana oldu. Çok basit değil mi? Bak bu tür bir soru hiç gelmedi, ben bekliyorum. Basit bir soru olacak. Görmeyenler için düşündürücü olacak. Yani nasıl yani ben bu soruya nasıl bakacağım diye, tamam mı? Yani kolay bir soru tipidir. Görmeniz sınavda nasıl yaklaşacağınız adına yeterlidir arkadaşlar. Prasuni dilinde gul ülke, tugul ülkede demektir. Tugul sözcüğündeki etin tü, türü, ekin, aa söyleyemedim, türü. Bak gul nereye gelmiş? Tu basa gelmiş ülkede. O zaman biz bunu az önce de söyledim. Örnek diyoruz. <clears throat> Örnek de bulmak çok zor ha bunlara. on beş. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Kuralcı dil bilgisi. Vay bir şey söyleyeyim mi? Bu derste de kuralcıyı oturttum sağ yerine. Her zaman bilimsel ölçütlere dayalı olmayan zaman zaman keyfi ve öznel kurallar dayatabilir. Doğrudur bak. Keyfi ve özne, özn, öznel kurallar da dayatılabiliyor burada. Yani işin içinden çıkılamadı o zaman şöyle olsun, şöyle kabul edilsin deyip keyfi ve öznel bir kural dayatabiliyor. Kuralcı dil bilgisi doğru yanlış belirlemesi yaparak dil kullanımını belli bir standarda göre yargılar, doğru. Konuşuculara neyin doğru neyin yanlış olduğunu söyler, doğru. Aynı dilin gittikçe ayrıklaşan farklı kullanımlarının ortaya çıkmasına engel olur. Doğru. Bak kural koyuyor ki dil hemen bozulmasın. Onu koruyor aslında. Tamam, korumaya alıyor. Bir standarda yakalayıp onu devam ettirmeye çalışıyor. Kuralcı dil bilgisinin eğitsel değeri yoktur. Yanlış, eğitsel değeri vardır. O yüzden eğitimde falan yararlanılır. Eğitimli insan dili olarak kabul edilir. O zaman içime doğuyor. Bu yıl kuralcı gelecek. iki bin yirmi üç kuralcı. İnsanlar ana dillerini nasıl öğrenir? Bu soruları yanıtlamayı hedefleyen dil bilim dalı nasıl öğrenirler? Ana dilleri hakkındaki soyut bilgileri nelerdir? Bu soyut bilgisi nasıl kullanılır? Şimdi Ne dersiniz? Ne dersiniz? Sanki burada nasıl öğrenirler? İşte mekanizma vardı. Biz bu mekanizmayı çalıştırıyorduk falan fistan. Bu sorulara cevap arayan kim biliyor musunuz? Üretici dil bilgisi. Evrenselde dil evrensellerine bakacaktı. Doğru mu? Kuralcıyı biliyorsun. Öğretici dili yetişkin olarak öğrenmek. Betimleyici de dili kullanıldığı şekliyle ele almak vardı. Kurallı yapı, kuralsız yapı ifadesini kullanıyordu. Tamam. O zaman az önce söylediğim tanımlama, o zaman az önce söylediğim tanımlama bak. Doğru yanlış söz konusu değil, kurallı yapı, kuralsız yapım ayrımı vardır. Bahsettiğimiz betimleyici dil bilgisi olacak. Hadi içeri git, üç soru kaldı, tamam mı? Geleceğim ben. Tamam. on sekiz. Bak, öğrencinin en çok korktuğu sorulardan biri de bence şu yorum soruları. Hani hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır gibi ifadeler. Ama biz artık şunları ayırt ettik, o yüzden korkmayacağız. Üretici dil bilgisi, konuşucunun ana diline ilişkin bilgisini ve dil kullanımını insan zihninin bir yansıması olarak görür. Ne dersiniz? Doğru, değil mi? Hani yanlış yapabilecek bir madde yok üreticiye yönelik. Üretici dil bilgisi sonlu sayıda kural kullanarak sonsuz sayıda olası yapı üretme yaklaşımına denir. Sınırlı sayıda kuralla sınırsız yapı üretimi, sınırsız cümle üretimi, doğru. Betimleyici dil bilgisi, konuşucuların kullandıkları dili veri olarak kullanır. Evet, konuşma, kullanım esastır onlar için. Kullanımda ne varsa dedik. Yargılama söz konusu değildir betimleyiciye göre, doğru dedik. Var olan neyse ona bakar. En fazla kuralla en az veriyi derinlemesine incelemek esastır diyor betimleyicide. Hayır, bak en fazla kuralla en az veri değil. Şurayı ters verdi. En az kuralla en fazla veriyi incelemek esastır arkadaşlar. O yüzden cevap Edirne olacak. yirmiyi de bakalım, on dokuzu öyle kaydıralım. Ee, şu şeyle kaydırmayla uğraşmak istemiyorum.
Dil ögelerinin belirli dil bilgisi, anlam ya da işlev el, ölçütüne göre oluşturduğu kümeye denir. Buna göre ad, eylem, sıfat ve benzeri gibi sözcükler. Bak bunlar birer küme. Ne diyor? Anlam ya da işleve göre. Mesela sıfat, ne sıfatlar? İsimleri niteleyen. Bunları belli bir küme yaptı işte. Ya da diyor kipler şunlardır, zaman şunlardır diye işlevsel örneklerine göre de yapabilir. Bu kavram dil biliminde ulam olarak karşı, bak ulam ya uzantısı gibi. Ha fiilimsilerde ulam olur aynen. E, ister görevli sözcükler, ister kelimeler bu noktada belli bir göreve göre gruplandır. Edatlar olur, bağlaçlar olur, tamam mı? Bunlar bizim için ulam olacak arkadaşlar. on dokuza bakıyoruz son kez ve bugünlük bitiriyoruz. on dokuz. Bu, bu kavramlar çok geçer yine açık öğretimde. O yüzden bunun sorusunu görüyorsunuz. Acaba uyaran yetersizliği ne demek? Dili edinen çocuğun çevresinde duyduğu dilin, çocuğun ana dilini bu kadar kısa süre içinde tek başına etkinleştirmiş olamaz görüşüdür. Chomsky'ye göre bu veri eksik ve yetersizdir. Çocuk duyduklarından çok daha fazlasını üretir. İşte bu kavram dil biliminde uyaran yetersizliği olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Burada bakın, yani çocuğun o dili edinebilmesi için tamam sen mekanizmayı gönderdin ama onu çalıştıracak şeyi vermen lazım değil mi? Yani ona da uyaran yetersizliği olarak tanımlayacak. Cevap o yüzden dil edinim yetisi bunun tamamı. Yani bütün insanların sahip olduğu o mekanizmanın genel adı gibi düşünebilirsin. Betimsel yeterlilikte e, bunu hayata geçirebilme gücü. Geniş küme direkt konuyla hiçbir alakası yoktur. Doktrin, öğreti bununla da yine birebir alakası yoktur arkadaşlar. Evet, şimdi bugünlük bu kadar diyorum. Geriye üç testimiz kaldı. Tamam mı? üç testimiz kaldı. Bunları da bunları da e, en kısa sürede yapacağız. Bugün yapmıyorum, bitirmiyorum. Hem çok çok arka arkaya sıkmasın diye hem de birbirimizi özleyelim. Bir daha başladığımızda üç testte hemen bir solukta bitiriveririz arkadaşlar. Tamam, o yüzden e, yine Ali hocanız şu an ders programını falan bilmiyorum sizin onların. O yüzden yorum yapmıyorum. Ali hocanız size yine gruptan haberdar edecek. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Yararlı olması dileğiyle. Bak bitirdik artık. Sonlar geldi. Tıkır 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 gidiyor. Basit sorular, basit konular hemen halledeceğiz.